Anam bana yukarıda gelin kızı sordu. Çiftliğe giremedi değil mi? Yazık. Çok yazık. Acaba ben nereye düştüm diyordur şimdi.
Ne diyorsa diyordur. Umurumda değil. Bu aileye girmenin bedelleri olduğunu bilecekti.
Sen biliyor muydun Hülya? Yusuf Soykan'ı seçmenin bir bedeli olduğunu yani.
Anlaşıldı buraya.
Başka türlüsü de mümkün değil ya. Eğer zamanında doğru adamı seçseydin, bu bedeli ödemek zorunda kalmayacaktın.
Doğrusu da yanlışı da seni hiç ilgilendirmiyor.